Herkes kayıt açsın, paylaşın bunu.
Ama bana bir tek bana göstermeyin.
Bir dakika.
Tamam, hepimiz göstereceğiz. Böyle tut.
Arkadaşlar ee, hayır.
Ben tutayım mı?
Tut öyle.
Ömer sen bizi çek bakayım ya öyle tut.
Tut bakayım, yaklaş.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor oğlum?
Ama geçtim.
Oh.
Elimde.
Arkadaş şöyle mevzuyu kısaca belir kıs mevzuyu kısaca belirteyim arkadaşlar.
Sen azıcık kay da kanki. Aynen.
Şöyle Elif'e işte TikTok'ta veya canlı yayında küfür ediyormuşsunuz. Ee, arkadaşlar yani
Arkadaşlar şimdi şöyle e, bizim e, yani yanlış olan şeyler hakkında doğru olupmuş gibi her yerde paylaşılmasından dolayı ve daha sonrasında buna gelen
Ne diyorsun kanka?
dur dur konuşsun dur.
yorumların buna gelen yorumların küfür ya da on yaşındaki bir kıza, bak kız olarak parantez içinde bir kıza, biraz daha sağa çevirsene.
Elif'i de göster.
Heh. on iki yaşındaki bir kıza böyle işte söylemek istemiyorum o küfürleri ama
Böyle imalarda konuşmanız.
Ya çok çok ağır çok ağır küfürler etmişsiniz.
çok ağır küfürler etmişsiniz ve yani elbet ki evet tabii ki herkes demiyoruz.
Bunu herkese demiyoruz bu arada, yanlış anlamayın arkadaşlar.
Yapmayanların şeyi ee, yapmayanlar için problem yok ama arkadaşlar kısaca yani çok üzüldü kız ve bu yaptığınız
Evet.
Ben şöyle bir şey demek istiyorum.
gerçekten
Diğer kızlar beni almıyorsa bu benim sorunum değil yani.
ee,
Hayır, hayır yani ben bunu söylerim.
Ben konuşabilir miyim kanka?
ya şöyle arkadaşlar kısaca yani diğer arkadaşlarımızın bir işi vardı, ondan dolayı gelmediler ve bu yaptığınız işte söz kavgası biraz gerçekten çok ayıp. Ee, yani bunu konuşmak istedik, bunu söylemek istedik.
Evet.
Çünkü yani hepinizi ayrı ayrı çok seviyoruz ama e, yani
Bu yaptığınız gerçekten çok ayıp arkadaşlar. Bunu hepinize söylemiyoruz, yapan kişilere söylüyoruz.
Evet.
Ee, kimsenin kimseye de yanaştığı falan bir şey yok arkadaşlar.
Arkadaşlar aynen öyle.
Hani kimse kimse böyle imalarda da bulunmasın.
Ar- Arkadaşlar söyleyelim, burada hepimiz neredeyse iki yıllık dostuz.
Böyle bir şey yok yani.
Ee,
Ya Ayşegül de benim kardeşim gibi vardı arkadaşlar.
Elif de benim kardeşim gibi.
Gördüğüm birkaç tane böyle video. Ayşegül de benim kardeşim. Hepsi benim kardeşim yani.
Arkadaşlar yani şöyle bir huyunuz var. Bizi kiminle görürseniz ona e, küfür ediyorsunuz ve buna gerek yok. Biz
Aynen.
Yani şöyle arkadaşlar, bazı bir e, şipler var. Bunları tabii ki de yapabilirsiniz yani e, yapmayın demiyoruz ama bunlar gerçek değil.
E kendi kafanıza göre yapıyorsunuz, editler falan yapıyorsunuz.
Evet.
Biz bunlara bir şey demiyoruz. Bunları zaten siz düşünüyorsunuz.
Evet ama
Ama siz bu işin boyutunu fazla aşıyorsunuz arkadaşlar. Bunu küfüre taşıyorsunuz.
e, aynen.
Birbirimize hani şey yapmaya çalışıyorsunuz.
Bu şiplerden başka bir şip e, başka bir erkeğin yanında durunca başka bir boyuta kaçıyor. Başka bir küfürlere kaçıyor. O yüzden böyle yapılmasını istemiyoruz. Biz buna da bir açıklık getirmek istedik.
arkadaşlar kısaca söylemek istediğimiz şey şu, yani en azından benim için
Aynen öyle.
Koluma.
ee, ya Elif'e böyle sallamaya veya herhangi bir arkadaşıma, hangi arkadaşım olduğunu siz biliyorsunuz. Ee, Ayşegül, bütün
Hepsine, hepsine, hepsine.
Herkese.
kızlara bir daha sallarsanız ee,
Dava açılabilir.
yani kısaca öyle.
arkadaşlar gerçekten bu boyutlara geldi çünkü ettiğiniz küfürlerin hani e,
Ya az önce gördük,
Madde hesabı yok.
madde hesabı yok arkadaşlar.
az önce gördük. Elif'le beraber bakarken gördük ve E, yani on iki, on iki
Gerçekten
Kız arkadaşlar hani ee, aynen duygulandı.
yaşındaki bir kıza böyle yapılması az önce ağladı bu arada.
Biz o yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdik. Bir şey yapıyorsunuz tamam, bir şey söylemiyoruz. Devam da edebilirsiniz ama boyutunu sınırını aşmayın.
E, bunu paylaşın lütfen. Ya dediğim gibi.
Arkadaşlar şöyle söyleyelim, biz hepimiz neredeyse iki yıllık arkadaşız. Hepimiz kardeş gibi, aramızda hiçbir şey yok.
Aynen öyle.
Ee, siz yine editlerinizi yapın, hiçbir zaman aksatmayın ama boyutu bu kadar aşmayın lütfen söylüyoruz. Ee, bir zamandan sonra kırıcı olabiliyor arkadaşlar.
Evet.
Evet. Bunları söylemek istedik. Bunları paylaşabilirsiniz. Ee, diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Lütfen boyutu aşmayalım çünkü davaya kadar gidebilir artık bu konular ve
Herkes çünkü
Bahsettiğimiz konu bu arada e, yapılan e, bir yanaşmaya karşı, yanaşma bile değil yani, onlar kardeşler, arkadaşlar, ona karşı yapılan e, küfürler işte. E, neden böyle gidiyor onun yanına, neden şunun yanına yaklaşıyor falan. Arkadaşlar olabilir, biz hepimiz kardeşiz, arkadaşız yani, her gün beraberiz, alemden çok gördüğüm insanlar bu beni. Yani bu kız e, neden bir başka bir erkek arkadaşın yanında durduğu için E, yapılan küfürler e, haddi hesabı sorulamaz yani.
arkadaşlar ee, kısacası yani bu yaptıklarınız gerçekten çok ayıp yani.
Ya sadece Elif kırılmadı arkadaşlar. Elif'in ağladığını görünce hepimiz çok kırıldık.
aynen öyle. Biz de yani biz bir şey demiyorduk, susuyorduk falan yapıyorsunuz ama e, bir kızın bu kadar hani alınabileceğini düşünmediniz.
Evet. O yüzden de böyle bir açıklama yapmak istedik ben.
Sonuç olarak daha on iki yaşında bir kız yani arkadaşlar. Hani boyutunu sınırını aşmadan tekrardan söylüyoruz yani devam edebilirsiniz. Çünkü bu sizin eğlenceniz budur mesela bunlar.
Şiplere, şiplere, küfürlere değil arkadaşlar.
Şiplere bir şey demiyoruz ama küfürlere...
Şiplere bir şey demiyoruz, küfürlere bir şey diyoruz biz burada.
Ha, ha.
Ha, şiplere bir şey demiyoruz. Hani kendiniz edit falan yapıyorsunuz.
Şipler yani kendi kafanızda kurduğunuz bir şeyler.
Aynen.
Şiplere hiçbir şey demiyoruz bu arada.
Siz böyle eğleniyorsunuzdur. Bunda bir şey yok. Bir problem yok zaten. Biz kendimizin ne olduğunu biliyoruz. Ama arkadaşlar hani küfür boyutuna lütfen bir daha geçmeyin.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bu arada hala burada konuşuyoruz. Alttan hala aynı şeyleri yazanlar var. Lütfen yapmayın.
Arkadaşlar gerçekten ben şaka yapmıyorum. Bu yorumların hepsi kaydediliyor şu anda. Kim böyle bir şey yapıyorsa hepsine dava açılacak yani. Bu e, hafife alınacak bir durum değil. Dava, dava sonucunda da ya siz düşünün yani başınıza neler gelebileceğini.
Tamam arkadaşlar şimdilik yani bir şey demiyoruz tekrardan.
Hani arka...
Bu konuyu da burada kapatıyoruz ama lütfen tekrar devam etmeyin.
Aynen arkadaşlar lütfen.
Bir dakika, orada biri bir yorum yazmış. Onu okumak istiyorum. Bir saniye.
Tamam abartma sen.
Yok kanka hakikaten. Küfür.
Dur bir dakika.
Bir dakika, turuncu ha kardeşim boş konuşan insan.
Ha tamam, eyvallah.
Ha, teşekkür ederiz.
Heh, tamam.
Aynen öyle.
Ee, ya arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Lütfen böyle şeyler yapmayın.
Ha, aynen arkadaşlar zaten bir şey
Tekrar söylüyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar
konuşma yapacağım ben.
Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar tekrar söylüyoruz. Bizim olayımız yapılan şiplere karşı değil.
Yaklaş biraz.
Şipler tabii ki de sizin kafanızda kurduğunuz bir şey.
Aynen şipler tabii siz mesela izlerken bundan eğleniyorsunuzdur.
Sadece bizim olayımız
Yapabilirsiniz, biz bir şey demiyoruz ona.
Aynen, bizim olayımız sadece yapılan küfürler. Yani on iki yaşındaki bir kıza e, edilen küfürler haddi hesabı sorulamaz.
Edilen küfürler.
Yani yanlış da anlaşılmasın. Şiplere karşı bir şeyimiz yok. Şipleri tabii ki de yapabiliriz. Sizin kafanızda siz böyle eğleniyorsunuz yani. Bunun için bir açıklama getirmek istedik. Çünkü Elif gerçekten çok duygulandı. Onun için yani biz de onunla beraber yani duygulandık. Bunun için böyle bir evet üzüldük.
Üzüldük.
Bunun için böyle bir e, açıklama getirmek istedik. Yani Böyle küfür edilecekse bu ileriki zamanlarda dava bile açılabilir. Bunu da dile getirmek istiyoruz.
Arkadaşlar son kez bir şey söyleyeyim mi?
Ver bir, bir şey söyleyeyim kanka. Ver, tamam.
Arkadaşlar herkes olay ne yazıyor? Olay e, artık fanların boyutu aşıp e, Elif'i hani haddi
Elif'e küfür etmesi. Çok ağır.
Ve hani normal bir küfürler de etmiyorlar yani gerçekten.
sayılabilir kadar
Aynen.
Baya yani
cidden arkadaşlar lütfen
Biz, biz gördük, şok olduk yani, o kadar söylüyorum.
dile getirmiyoruz. Biz dile getirmeye çalışmıyoruz.
dile hani getiremeyiz o kadar büyük küfürler, lütfen biraz empati kuralım arkadaşlar. Biz hepimiz arkadaşız, aramızda kimse yanaşma yok, kimseyle e, hoşlantı yok arkadaşlar, lütfen bunu unutmayalım.
Şunu şunu söylemek istiyorum hazır dört bin kişi varken. Ee, bizi bu ekibi her zaman makara yapan, birbiriyle eğlenen, birbirini seven bir ekip olarak gördünüz.
Aynen öyle.
Ama şu an bu açılan canlı yayında herhangi bir makara yok. Bunların hepsi ciddi ve gerçek. Onun için lütfen e, böyle şeyler yapmayın. Yani dediğim gibi lütfen. E, hepinizi çok seviyoruz.
Ver bir.
Arkadaşlar bu arada bir zaman sonra gerçekten bu kanka bak burada ciddi olarak konuş, hala susta falan diyorsun ya.
Ver artık. Sus da.
Vallahi ciddi olarak konuş.
Konuş. Konuş.
Tamam tamam devam et sen, daha bir
Konuş.
Bunları tutayım mı?
şey demiyorum.
Tutayım mı sana?
Tam konuş.
Ben tutayım mı hepinize?
Lan oğlum şey konuşmuyorum daha, devam et.
Tamam ver ver. Yani öyle arkadaşlar. Ee, dediğimiz gibi şiplere bir şey söylemiyoruz. Hani siz bir, bu dizi izlerken bunlardan eğleniyorsunuzdur. Bunda bir sıkıntı yok. Ama arkadaşlar hani şiplere devam edebilirsiniz ama arkadaşlar bunun gene boyutunu aşmayın, küfür etmeyin. Elif de bizim kardeşimiz yani. Ayşegül de öyle aynı şekilde. Damla da benim kardeşim aynı şekilde. Yani bir şeyin boyutunu aşmayın arkadaşlar. Onun dışında tekrardan biz de makaralara da devam edeceğiz. Siz de çok seviyoruz hala arkadaşlar.
Yani küfür edilmez.
Hani şey de anlamayın bizi. Görüşürüz arkadaşlar. Bu yayını da burada kapatalım.
Ha, şunu da söylemek istiyorum.
Ha, bu arada dışlanma falan da yok aramızda arkadaşlar, hiçbir dışlanma yok.
Aynen öyle.
Herkes herkesi çok seviyor.
Ee, yanlış anlaşılma olmasın, dışlanma falan yok. Ee, kendinize iyi bakın, biz bunları söylemek istedik. Lütfen e, arkadaşlar tamam şipleri yapın ama e, küfürleri bu kadar abartmayın lütfen diyoruz ya.
Son olarak bir şey söylemek istiyorum lütfen. Yalvarırım böyle bir canlı yayın bir daha açılmasın. Hepimizin morali düştü. Bakın tatile geldik ve bu yaşadığımız gerçekten üzücü. Hepinizi e, çok seviyorum. Seviyoruz. Görüşmek üzere.